Bilinçaltı nedir? Bilinçaltıyla beyne format atılır mı? En doğru karar affetmek mi? Karma yasası hakkında merak edilenleri kişisel danışman ve bilinçaltı uzmanı eğitmeni Esra Nur Sakıcı anlatacak az sonra.
Kişisel danışmanı, bilinçaltı uzmanı, eğitmeni Esra Nur Sakıcı stüdyomuzda. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Mucize tesiyim.
Harika. Renk kattınız programımıza.
Çok teşekkür ederim.
Peki Esra Hanım, merak ediliyor. Biz bazen toplumumuzda da bizler de konuşabiliyoruz veyahut da çok da çevremizde görüyoruz. Diyoruz ki kötü düşünmeyelim, negatif düşünmeyelim, olumlu düşünelim, pozitif olalım. Bilinçaltı her şeyi kaydediyor. O yüzden pozitif düşünelim, düşünelim ki düşüncelerimizi, yani pozitif düşüncelerimizi bilinçaltımızda iyi enerjiler göndermiş olalım. Bu nedir bu bilinçaltı Esra Hanım?
Bilinçaltı beynimizin kontrol ettiği, bizim kontrol edemediğimiz her şeydir. Beyni kontrolümüzün dışında gelişen duygularımız, korkularımız, ön yargılarımız, bunların kayıt edildiği, arşivlendiği alandır.
O kadar önemli.
Çok önemli.
Bilinçaltı. Peki bilinçaltı ile beyin arasında format atılır mı? Bu nedir? Yani mesela kişi merak ediyor. Diyor ki ben bilinçaltımı temizlettirmek istiyorum. Çok fazla var biliyorsunuz, merak ediyoruz.
Evet.
Bunlar mümkün müdür?
Bilinçaltıyla, pardon, beyne format atılamasa da geçmişteki yaşadığımız korkulara, travmalara onu eskisi gibi etkilenmez hale getirebiliriz. Yani danışan geldiği zaman bir korkusunu, travmasını bir arkadaşının, komşusunun başına gelmiş gibi artık o olaydan o şekilde yoğun bir şekilde etkilenmemeye başlar.
Yani bilinçaltı temizlendikten sonrasında, bu format dediğiniz uygulama yapıldıktan sonrasında mı kişi çok artık etkilenmiyor eskisi gibi?
Kişi biraz önce söylediğim gibi bir arkadaşının, yakınının, komşusunun başına gelmiş gibi, birebir kendi yaşamış gibi etkilenmiyor. Ama kökten bilinçaltına format atmak gibi beyne böyle bir şey yok.
Evet. Böyle bir şey yok.
O anki korkularımıza, kaygılarımıza, o anki hissettiğimiz yoğunluk artık eskisi kadar olmaz. Bunu sağlayabiliriz.
Eskisi kadar olmaz.
Evet.
Anlıyorum. Peki ilk seansta kişi geldi, bilinçaltına uygulama yaptı, sizin tarafınızdan seanslara girildi. İlk seansta kişi ne hissediyor, nasıl geçiyor?
İlk seansta gelen danışanımızın ilk önce öyküsünü dinliyoruz.
Hı hı.
Onun için neler yapabiliriz? Nasıl bir çalışma şekli oluşturabiliriz? Onun öyküsünden yola çıkarak uygun çalışma şeklini seçiyoruz. İlk seansımız çok güzel, keyifli ve akıcı geçiyor. Zaten orada danışan arınıyor, enerji alanı açılıyor. Çok güzel değişim ve dönüşümler oluyor.
Çok akıcı ve keyifli.
Peki nasıl ilerliyor? Ne kadar sürüyor? Bunun bir süresi var mı? Kişiye özel mi belirleniyor veyahut da bir süresi mi var? Nasıl ilerliyor?
Belirli bir süresi biraz önce de söylediğim gibi danışanın hangi konuyla geldiğine bağlı.
Konuya bağlı.
Evet, konuya, yani bir migren hastası olabiliyor. Bu daha kısa sürüyor ama danışan geliyor, diyor ki hem migrenim var, hem reflüm, hem de ilişkim ya da bolluk berekette bir kıtlığı var. Hepsini birleştiriyoruz. Çalışmalarım 1-1,5 saati bulabiliyor. Dediğim gibi gelen danışanın ne istediğine ve onun derinliğiyle alakalı bir konu.
Peki gelen danışan, şunu anlıyorum. Gelen danışan bazen tek konuyla da size gelebiliyor veyahut da birden fazla konuyla da size gelebiliyor.
Evet.
Peki 2-3 konu, 4 konu kadar da tek seansta alabiliyor musunuz?
Evet, tek seansta hepsini birleştirip çalışabiliyoruz.
Mümkün müdür? Tek seansta mı uygulanıyor bu Esra Hanım?
O da danışanımızın, bizim çalışmalarımız şöyle Hamdiye Hanım. Kişinin inanması, istemesi çok önemli.
Bu çok önemli değil mi?
Bu çok önemli. Kişi bana gelirken ilk anda o yaptığımız çalışmanın verimli geçeceğine, güzel olacağına inanıyorsa çok güzel sonuçlar oluyor.
Çok önemli.
Ama kaygı enerjisiyle geliyorsa, acaba diyorsa o zaman işler çok fazla değişiyor. Yani konuya göre iki seansta, ilk seansta sonuç aldıklarımız da oluyor. 2, 3, 4. Hani o kişinin tamamen enerjisiyle ve Allah'ın izin vermesiyle alakalı bir durum.
Enerjisine bağlı, evet. Peki şunu hep duyuyoruz, kalpten inanmak. Gerçekten ne olursa olsun şurada inanmak çok önemli.
Evet. Evet.
Bazen de hani elimizde olmayabiliyor, tam da inanamayabiliyoruz. Acabayla gelebiliyoruz. Böyle bir danışan size geldiği zaman ne kadar ilerliyor, seans süresi nasıl oluyor?
Biz bilinçaltı uzmanları artık enerji alanlarımızın da yüksek olmasından dolayı onu hissediyoruz.
Hissediyorsunuz.
Hissediyoruz. Diyoruz ki şu anda sen buna ruhun hazır değil. Yani ruhun hazır değil, müsait değilsin. Biraz dinlen, aradan zaman geçsin, öyle çalışalım diyoruz. İnanın gelmiyor da. Yani o enerji seviyesi normale dönene kadar bizimle iletişim kuramıyor.
Değil mi?
Bir şekilde normale gelip enerji frekansı yükseldiği zaman iletişime geçiyoruz ve çok güzel çalışmalarımız oluyor.
Kuramıyor. Güzel. Yani bunu istemek de önemli sanırım, değil mi?
İstemek, inanmak. Biz hiç kimsenin alanına izinsiz, rızasız girmiyoruz.
İnanmak.
Kişinin kalpten istemesi ve inanması lazım.
İnanması. Tabii ki istemek de inanmak, inanmanın yarısı derler.
Evet. Tabii ki.
İstemek ve inanmak çok önemli. Peki bu bilinçaltı uygulamalarında Esra Hanım, cinsiyet veyahut da yaş sınırlaması var mıdır?
Hayır. Hiçbir sınırlamamız yoktur. Cinsiyet, yaş, biz bu eğitimleri alırken Sayın Hocam Refik Korkmaz eğitimlerimizde der ki biz bu eğitimleri aldığımızda bitkilerin, hayvanların, insanların yararına çalışırız. Yani sadece bizim ölçtüğümüz insan değil, hayvan ve bitkilerin de
Çalışmalarını yapabiliyorsunuz.
faydasına çalışmalarını yapıyoruz. Evet. Mutlaka gelen danışanın bir problemi oluyor. Biz ona problem gözüyle bakmıyoruz.
Hı. Olmaz mı?
Evet, biz orada bir köprü oluşturuyoruz. Aramızda bir bağ oluşuyor gelen danışanımızla zaten. Aile oluyor, ilişkiler oluyor. Maddi manevi problemleri olabiliyor gelen kişinin. En çok dediğim gibi aile, ilişkiler, sosyal, ekonomik, özgüven, cesaret, fiziksel, ruhsal, hayatında blokaj, tıkanma hissettiği her an bize gelip başvuruyorlar. Biz de destek oluyoruz.
Psikolojimiz, olumlu düşünmek o kadar önemli ki sağlığımız açısından, bereketimiz açısından, başarımız açısından, hayatın her alanında aslında olumlu düşünmek oldukça önemli.
Her türlü.
Bazen duyuyorum hani kişi olumlu düşündüğü için birçok hastalığı bile baş edebiliyor, yani hastalıktan
Evet.
şifa bulabiliyor. Evet, inanmak önemli, olumlu düşünce çok önemli ama bazen zaman zaman da Esra Hanım, bizler insanlar olarak hani negatife düşebiliyoruz farkında olmadan. Çünkü çok fazla artık hani çevremizde negatif olaylar üst üste kişi yaşadığı zaman bir bakmış artık böyle negatif olmaya başlamış, enerjisi düşmüş.
Evet.
Bu alanda aslında destek aldığı zaman daha mı iyi hissediyor, kişiye daha mı iyi geliyor Esra Hanım? Ne öneriyorsunuz bu konuda?
İlk önce şunu söyleyeyim. Bir söz sihirdir. Ağzımızdan çıkan her şey enerjidir. Bilinçaltı ise buna şahittir. Bilinçaltı gizli bir hazinedir, bilgedir. Kapımızda bekleyen bir yardımcıdır. Biz ne verirsek onu alır. Bilinçaltı şakadan, gerçekten, gerçekle hayal arasındaki ince çizgiyi bilmiyor. O yüzden hani deriz ya, korktuğum başıma geldi, korktuğum başıma geldi diye bir şey yoktur. Çektiğimiz başımıza gelir. Biz onu getiririz, çağırırız, davet ederiz. O da bizi kırmaz, gelir.
Hı hı. Anlıyorum. Peki tabii ki bu konular elbette insanı rahatlatıyor, alternatif olarak iyi gelebiliyor.
Evet.
Ama tabii ki hastalıklarımız, psikolojik olarak ilerlemiş olan hastalıklarımız varsa tabii ki psikologlarımıza, doktorlarımıza öncelikle gidilmesini tavsiye ediyoruz, öneriyoruz. Bilinçaltı desteği de bir alternatif olarak destek alınabiliyor. Peki Esra Hanım, yine merak edilen, kendim de merak ettiğim bir konu. Affetmek, affedilmek bu önemli midir? Bunun bilinçaltında yeri nedir? Hani affetmek zorunda mıyız bu arada? Bunu <laughs> merak ediyorum açıkçası.
Affetmek zorundayız. Çünkü affedemediğimiz kişiyle aramızda bir bağ oluşur. Biz bu bağı göremeyiz. Affetmediğimiz kişiyi o bağ kuvvetlenir. Her affetmediğimiz gün süresince. Ama biz kişiyi ne zaman affedersek, özgür bırakırsak o bağlarımız kopar. Affetmek Acıyı tutmak ona yer vermektir, liman hazırlamaktır ve bizi kurban bilincinde tutar. Yani oraya bağımlı kılar.
Oraya bağımlı kalırız. Yani o kişiye bağımlı kalınır.
O kişiye bağımlı kalırız. Bir kere her şeyden önce affedebilmek büyük olgunluk ve cesaret isteyen bir şeydir. Diğer türlü öfkeye tutunmak bize daha cazip gelir.
Biliyorsunuz mesela bazen kişi diyor ki ben çok kırıldım ya da çok üzüldüm. Ben affetmek zorunda mıyım? Ama gerçekten sağlığımız için, ruhsal durumumuz için, kendi iyiliğimiz için affetmek çok önemli.
Ruhumuz ve bedenimiz için affetmek. Çünkü öfke enerjisi ilk önce kalp çakramızı, sonra mide çakramızı ve beynimizi çok olumsuz yönde etkilediği için affetmek kendimize yapabileceğimiz en büyük iyilik demektir. Ama biz bunu yanlış algılıyoruz. O buna layık mı? Ona ödül mü vereceğim? Bu tarz cümleler bizim enerji seviyemizi tüketir, öldürür ve bitirir. Biz affettiğimiz zaman özgürleşebiliriz ancak.
Yani aslında kişi kendine bu iyiliği yapmış olacaktır affettiği zaman.
Evet.
Onu bırakıp gidiyor yeni enerjisiyle, yeni kapılar.
Serbest. Yeni yer ve alan açılması için affetmek şarttır.
Evet, kesinlikle bunu da sizden öğrenmiş olduk. Peki taciz, yine söylüyoruz her zaman bilinçaltı tabii ki çok önemli ama bazen hayatımızda kişinin ya da kişilerin istenmediği durumlarla da karşılaşabiliyor maalesef.
Derin. Evet.
Bu taciz istenmeyen durumlarda bilinçaltı ne kadar etkileniyor?
Maalesef.
Yani bunu nasıl önlenebilir ya da ne önerebilirsiniz bu durumda Esra Hanım?
Evet. Taciz ve cinsel saldırı maalesef bilinçaltında çok olumsuz kodlamalara sebep oluyor.
Sebep olabiliyor.
Bunlardan birinci sonuçlarından birisi vajinismus, güven problemi, uykusuzluk, depresyon, yasaklı madde kullanımı, özgüven sorunu ve aynı olayı tekrar yaşama korkusu. Maalesef bu tarz kodlamalar yapıyor. Biz çalışmalarımızda o kişiyi az önce de söylediğim gibi o olaydan sanki bir tanıdığının, yakınının başına gelmiş gibi o hale getirip orada bir rahatlamasını, alanının açılmasını, eskisi gibi üzülmemesini sağlayabiliyoruz.
Anlıyorum. Bunun da buradan bilgisini aldık. Gerçekten bilinçaltı çok fazla etkilendiği konular olabiliyor ve bazen tabii şiddet, istenmeyen taciz durumları bilinçaltı zarar verebiliyor.
Evet, maalesef. Çok büyük bir şekilde bilinçaltına ve beyne, bedene çok büyük bir zararları var.
Peki Esra Hanımcığım, yine aynı şekilde karma yasası diyoruz. Yani duyuyoruz, bu karma yasası nedir?
Evet.
Nasıl anlıyoruz ya da siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Var mı bir açıklamanız bu konuyla alakalı?
Tabii. Karma yasası sebep sonuç yaşatma yasasıdır. Budizm ve Hinduizm'de karma deriz. Biz İslamiyet'te ve kendi dinimizde ilahi adalet, kul hakkı deriz.
İlahi adalet ve kul hakkı deriz.
Kul hakkı deriz.
Peki kişi karma yasasına girmiş diyelim.
Evet.
Nasıl arınabilir, nasıl temizlenebilir, ne önerebiliyorsunuz?
Bir kere biraz önce de bahsettiğim gibi affederek bizi üzenlere, kıranlara, gidenlere, bitenlere, ihanet edenlere, herkesi sevgiyle gönderiyoruz. Aldım, kabul ettim diyoruz. Evrenin bazı yasaları var. O kendisiyle çok inatlaşmayı sevmiyor. Aldım, kabul ettim dediğiniz zaman alanımız açılıyor. Ve kırdığımız, incittiğimiz, kul hakkına girdiğimiz insanlarla affetmek gibi karmada da aramızda bir bağ oluşuyor. Bu bağın bitmesi için bir kere asla kırmayacağız. Hayatımızdan olumsuz yaşattığımız o kişilere bir şekilde ulaşıp helallik isteyeceğiz. Özür dileyeceğiz, af dileyeceğiz. Bu en büyük arınma şeklimiz bu olacak. Yoksa eğer bunları yapmazsak hayatımızın diğer kısımlarında hiç beklemediğimiz yerde, hiç beklemediğimiz zamanda başka şekilde sirayet edebiliyor. Karma dediğimiz olay ilahi adalet ve bir söz vardır atalarımızın söylediği çok güzel. Ne ekersen onu biçersin, çalma kapıyı çalarlar kapını.
Onu biçersin.
Bu şekilde
Doğru. İlahi adalet tabii ki kesinlikle şükürler olsun ki tecelli ediyor, yerini buluyor.
yerini buluyor.
Ama buradan mesela diyelim ki size böyle bir danışan geldi. Karma yasası var. Siz affetmeyi öneriyorsunuz ama kişi affedemiyor. Bu onun elinde olan bir durum değil. Bununla nasıl baş edebiliyorsunuz? Neler yapabiliyorsunuz bu noktada?
Önce onun enerji alanını temizliyoruz.
Temizliyorsunuz.
Frekansını yükseltiyoruz. Zaten kişi eğer iyileşmeye, gerçekten farkındalık sahibi olmaya, bir şeyleri değiştirmeye niyeti varsa bu bizim en temel kurallarımızdan birisi. Affedemiyorum, kabullenemiyorum diyen kişilerle çok fazla söylüyoruz zaten. Önce biraz önce söyledim ya, acıyı tutmak ona liman vermektir. Yani değer vermektir. O bağımlılığından kurtulması lazım.
Evet.
Kurtulmadığı müddetçe iyileşmek istemiyordur.
İyileşmek istemiyorum.
Direniyordur. Biz ihtiyaç halindeki, gerçekten ihtiyaç hissediyorsa destek olabiliriz. Ama ben hem öfkemi tutayım, hem affetmeyeyim, hem de güzellikler beni bulsun. Böyle bir şey mümkün değil.
Aslında şöyle bir şey, her zaman affetmek en en güzelidir. Kim ne yaparsa kendine yapar derler ya.
Evet. Kesinlikle.
Kesinlikle bu çok önemli. Zaten en mutlu insanlar affeden insanlardır. İçinde kötü bir şey tutmayanlardır, kinci olmayanlardır.
Evet. Olmayandır.
En affeden yani mutlu insanlardır.
Şöyle bir şey Hamdiye Hanım, biz bir insana kötülük yaptığımızda, incittiğimizde, üzdüğümüzde, kalbini kırdığımızda onunla iletişimi kesip Yani her türlü ilişkimizi bitirdiğimiz zaman orada bir daha hiçbir şekilde karşılaşmayacağımızı düşünüyoruz. Ama evrenin yasası ve ilahi sistem çok farklı çalışıyor. Başka konu ve koşullarla onu karşımıza, yolumuza çıkartıyor. Ve bir bakıyoruz ki en başrolde kendimiz oluyoruz.
Kendimiz oluyoruz.
Sonra da ben kime ne yaptım da ne buldum gibi işte sorgulamalar başlıyor. Yaşadığımız her şeyi alıp kabul edeceğiz. Herkesi affedeceğiz. Ancak o zaman özgürleşiriz. Ruhumuz, kalbimiz, bedenimiz ancak bu şekilde huzur bulur. Ve kimsenin karmasına girmeyeceğiz.
Kimsenin karmasına girmeyeceğiz. Herkesi affediyoruz.
Üzmeyeceğiz, incitmeyeceğiz.
İncitmiyoruz. İlahi adalet er ya da geç tecelli ediyor.
Tecelli edecek.
Kendimiz için iyi niyetli olalım ve kendimiz için affedelim.
Kesinlikle.
Kötülük barındırmayalım. Esra Nur Sakıcı, değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattınız. Bir dahaki bölümde, bir dahaki programımızda yine sizi aramızda görmek isterim.
Çok teşekkürler. Gururla. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.